Hali vakti yerinde bir vatandaş 3 ay önce 18 Nisan'da 10 milyon Türk lirasını Euro kur korumalı hesaba yatırdı. Yatırdığı tarihteki kur 21 Türk lirasıydı. Banka yıllık %35 faiz veriyordu. Faiz oranına göre 3 ay sonunda 872 bin Türk lirası faiz alacaktı. Bugün 18 Temmuz'da bankaya gittiğinde Euro'nun 30 Türk lirası olduğunu, 3 aylık faiz kazancının 872 bin Türk lirası ve 4 milyon 285 bin Türk lirası kurdan kaynaklanan fark kazancının olduğunu öğrendi. 872 bin Türk lirası faizi bankadan aldı, 4 milyon 285 bin Türk lirasını devlet hazinesinden aldı. 15 milyon 157 bin Türk lirasını alarak bankadan çıktı. Şöyle bir etrafına baktı, Mercedes'ine bindi, açtı müziği. 3 ayda 10 milyonu 15 milyon yapanlara teşekkür etti. Hazine Bakanlığı da 4 milyon 285 bin Türk lirası kur farkını nasıl ödesin? Bu vatandaş gibi yüz binlerce var. Benzine, mazota, katma değer vergisine bir zam yapıldı, bu parayı biz ödedik.